Eğer size gezegenin en eski ek işlerinden birinin artık neredeyse sıfır çabayla her zamankinden daha fazla para kazandırabileceğini söylesem ne derdiniz? Evet, doğru duydunuz. Blog yazarlığı. Çevrimiçi gelirin atası şimdi hiperspektral bir seviyeye ulaştı. Yıllardır tatilleri finanse etti, evler satın aldırdı ve hatta imparatorluklar kurdu. Ama dürüst olalım, her gün yazılar yazmak, S E O çalışmaları yapmak ve trafik çekmeye çalışmak oldukça yorucu. İşte oyunu tamamen değiştiren şey. Yapay zeka. En iyi fikirlerinizi yüz kat daha hızlı klonladığınızı, Google'ın sevdiği içerikleri otomatik olarak yayımladığınızı, daha önce hiç duymadığınız niş alanlardan para kazandığınızı ve tüm bunları uyurken yaptığınızı hayal edin. Beni izlemeye devam edin. Çünkü bugün yapay zekayı nasıl yirmi dört saat çalışan bir para makinesine dönüştürebileceğinizi adım adım göstereceğim. Hadi başlayalım. Blog yazmaya başlamak için niş belirleme. Öncelikle sizin için uygun bir blog nişi belirleyelim. Bunun için Google Trends ve Google Haberler sitelerini açın. Google Trends'in şu anda popüler sekmesinde insanların bugün aktif olarak aradığı konuları bulabilirsiniz. Buradan hangi konuların gündemde olduğunu ve insanların ne hakkında konuştuğunu anlayabilirsiniz. Google Haberler, trend olan ve etkili nişleri belirlemek için bir başka harika kaynaktır. Burada iş dünyası, teknoloji, eğlence, spor, bilim ve sağlık gibi çeşitli kategoriler yer alır. Size tavsiyem bu kategorilerden birini seçmenizdir. Çünkü bu konuşulacak blog konularını kolayca bulmanızı sağlar. Ben teknolojiye yönelmeye karar verdim. Çünkü teknoloji sürekli gelişen ve hiç durmayan bir alandır. Teknoloji içinde ise mobil cihazlar, internet, sanal gerçeklik, yapay zeka ve bilişim gibi birçok alt kategori mevcut. Size önerim popüler ve yükselişte olan bir konu seçmenizdir. Bir blog konusu belirledikten sonra artık blog yazımızı oluşturmaya geçebiliriz. Yapay zeka ile S E O uyumlu blog yazısı oluşturma. Blog yazımı oluşturmak için S E O Writing A I adlı aracı kullanacağım. Bu platform tamamen S E O uyumlu ve yüksek kaliteli blog yazılarını tek bir tıklamayla sizin için oluşturur. S E O Writing A I yakın zamanda birkaç yeni özellik ekledi. Gelişmiş görsel üretimi. İçeriğiniz için görsellere mi ihtiyacınız var? S E O Writing A I artık daha keskin metinler, daha gerçekçi insan görüntüleri ve özelleştirme seçenekleri sunuyor. Hatta markanızın adını ve ekstra talimatları ekleyerek görsellerin içeriğinizle mükemmel bir uyum içinde olmasını sağlayabilirsiniz.
İçeriği insanlaştırma aracı. Yapay zeka ile üretilen içerikler bazen fazla robotik görünebilir. S E O Writing A I'nin yeni insanlaştırma aracı, içeriğinizi daha doğal ve etkileyici hale getirerek okuyucularınıza daha iyi hitap etmenizi sağlar. Ayrıca bu özellik sayesinde yazılarınız Google'ın yapay zeka tespitini aşabilir ve arama sonuçlarında üst sıralara çıkabilir. Gelişmiş raporlama ve analiz. Platform artık içeriğinizin performansını takip etmenize yardımcı olacak gelişmiş analiz araçları sunuyor. Böylece stratejinizi sürekli olarak iyileştirebilir ve daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Eğer hala S E O Writing A I'yi ücretsiz olarak kullanmaya başlamadıysanız şimdi tam zamanı. Çünkü bu videoda onu kullanacağız. Sadece açıklamadaki bağlantıya tıklayın, açılan sayfada ilgili yere basın ve bir hesap oluşturun. Haydi blog yazınızı oluşturmak için işe koyulalım. Bu çeviri hem anlam bütünlüğünü koruyor hem de okuyucuya daha akıcı bir deneyim sunuyor. S E O Writing A I kontrol panelidir. Burada blog yazıları oluşturmanıza yardımcı olacak çeşitli araçlar bulabilirsiniz. İlk olarak yalnızca başlık kullanarak mükemmel bir makale oluşturmanıza olanak tanıyan tek tıkla blog yazısı oluşturucu aracı var. Ardından toplu makale üretici aracı ile tek bir tıklama ile en fazla yüz makale oluşturabilirsiniz. Bunun hemen altında insanlaştırma aracı bulunur. Sayfanın en altında ise belge oluşturma araçları yer almaktadır. Bugün tek tıkla blog yazısı oluşturucu aracını kullanacağım. Makalemizi oluşturalım. Öncelikle anahtar kelimeyi bu kutuya girmemiz gerekiyor. Google Haberler'den bir makale başlığını kopyalayarak kullanacağım. Endişelenmeyin, hiçbir içeriği kopyalamıyoruz. Sadece anahtar kelimeyi alıyoruz. Anahtar kelimeyi girdikten sonra makale başlığını belirlememiz gerekiyor. Eğer başlık konusunda emin değilseniz, yapay zeka ile otomatik bir başlık oluşturabilirsiniz. İşte başlığımız hazır. Oldukça dikkat çekici ve ilgi uyandıran bir başlık oldu. Başlığı ve anahtar kelimeyi girdikten sonra çekirdek ayarlar bölümüne geçelim. Çekirdek ayarlar. bir. Dil seçimi. S E O Writing A I kırk sekiz farklı dilde makale oluşturmanıza olanak tanır. Ben İngilizce seçeceğim. iki. Makale türü. Makalenizin türünü belirlemeniz gerekiyor. Benim makalem bir haber yazısı olduğu için haber seçeneğini seçiyorum. Siz de kendi konunuza uygun olanı belirlemelisiniz. Makale uzunluğu. S E O Writing A I dört farklı uzunlukta makale oluşturmanıza imkan tanır. Ben orta uzunlukta bir makale seçiyorum. İçerik ayarları.
Ton ve üslup, makalenizin tonunu belirleyebilirsiniz. Ben bilgilendirici tonu seçiyorum. beş. Bakış açısı. İçeriğinizin hangi bakış açısından yazılacağını seçebilirsiniz. Benim önerim bu tür makalelerde bakış açısı seçmemek, yani none olarak bırakmak. Alt hedef kitle. Hangi ülkeye hitap etmek istediğinizi belirleyebilirsiniz. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ni seçiyorum. Yapay zeka ayarları. Bu bölüm oldukça önemli ve ilginç. Yapay zeka modeli seçimi. Makalenizi oluşturmak için kullanacağınız L L M modellerini burada bulabilirsiniz. DeepSeek R bir Plus Real-Time S E P modelinin şu anda en güçlü seçenek olduğunu düşündüğüm için bunu seçiyorum. sekiz. Metin okunabilirlik ayarları. S E P modelini seçtiğimiz için bu ayar otomatik olarak uygulanacaktır. Ancak eğer varsayılan model veya G P T modeli seçerseniz bu ayarı manuel olarak yapmanız gerekebilir. Bu, yapay zeka tespiti ve okunabilirliği sağlamak açısından önemlidir. Yapay zeka içeriği çıkarma veya düzenleme. Google'ın yapay zeka içerik detektörünü aşmak için makalenizdeki yapay zeka tarafından oluşturulan bölümleri çıkarabilir veya düzenleyebilirsiniz. Ben tekrar DeepSeek R bir Plus modeline geri dönüyorum. Peki, sıradaki önemli özellik ne? Hemen devam edelim. Bu çeviri hem anlamı tam olarak karşılıyor hem de doğal ve akıcı bir Türkçe anlatım sunuyor. Marka sesi nedir? Marka sesi kendi markanıza özgü bir yazım tarzı oluşturmak anlamına gelir. Eğer kendi marka sesinizi oluşturursanız, S E O Writing A I sizin için sürekli olarak size aitmiş gibi görünen makaleler üretebilir. Bunu yapmak için bir. Marka sesi seçeneğini yeni bir sekmede açın. iki. Yeni marka sesi butonuna tıklayın. Yeni bir marka sesi eklemek için üç yöntemden birini kullanabilirsiniz. Metin ekleme, web sitesi tarama, scrape, dosya yükleme. Ben web sitesi tarama seçeneğini kullanacağım. Web sitesinin U R L adresini girin ve marka sesi oluştur butonuna tıklayın. Yapay zeka sayfanızı analiz edecek ve tüm verileri toplayacaktır. Gerekirse bilgileri düzenleyin ve marka sesini kaydet butonuna basın. Artık marka sesimiz eklendi ve ben onu seçiyorum. Eğer makalenize telefon numarası, adres gibi belirli bilgiler eklemek istiyorsanız bunları ilgili kutuya yazabilirsiniz. Görsel ve video entegrasyonu. Şimdi en ilginç bölüme geldik. Görsel oluşturma ve video ekleme. S E O Writing, farklı stil ve türlerde görseller oluşturabilir ve YouTube videolarını makalenize gömebilir. Görsel ekleme, görsel ekle seçeneğini seçin. Makaleye eklemek istediğiniz görsel sayısını belirleyin. Maksimum yirmi görsel ekleyebilirsiniz.
Görsel stilini seçin. Mevcut stiller: fotoğraf, anime, çizgi film, cyberpunk, fantezi ve daha fazlası. Ben fotoğraf stilini seçeceğim. Görsel boyutunu belirleyin. Ekstra talimatlar eklemek isterseniz ekstra talimat kutusuna yazabilirsiniz. Marka adı bölümüne A Lookup yazacağım. İlk görsele anahtar kelimeyi alternatif metin olarak eklemek istiyorsanız bu seçeneği açın. Yapay zeka, makale ile alakalı anahtar kelimeleri analiz edip diğer görseller için de kullanacaktır. YouTube videoları ekleme. Evet, Yes seçeneğini seçin. Makaleye kaç video eklemek istediğinizi belirleyin. Videoların makale içinde nasıl görüneceğini seçmek için bir yerleşim biçimi seçin. Yapay zeka, makalenizi analiz edecek ve YouTube'da en uygun videoyu bulup içeriğinize ekleyecektir. S E O ayarları. S E O ayarları, blog yazılarınızın arama motorlarında üst sıralarda yer almasını sağlayan en önemli bölümlerden biridir. Eğer makaleniz için belirlediğiniz anahtar kelimeler varsa, bunları bu kutuya yapıştırabilirsiniz. Anahtar kelime araştırması hakkında bilginiz yoksa endişelenmeyin. S E O Writing A I sizin için anahtar kelimeleri otomatik olarak belirleyecektir. Yapılandırma ayarları siz. Giriş kancası. Eğer makalenizin başında dikkat çekici bir giriş cümlesi eklemek isterseniz, bunu ilgili kutuya yazabilirsiniz. Böylece S E O uyumlu, özgün ve yüksek kaliteli bir blog yazısı oluşturmak için tüm temel ayarları tamamladık. İçerik ayarları ve özelleştirme seçenekleri. Sonuç bölümü, tablo başlığı, alıntılar, listeler ve daha fazlasını ekleyebilir veya kaldırabilirsiniz. Önemli noktalar, Key Takeaway seçeneğini kapatacağım, diğerleri açık kalacak. İç bağlantılar. İç bağlantılar S E O açısından oldukça önemlidir. Bu özellik, mevcut makalelerinizden otomatik olarak iç bağlantılar ekler. S E O optimizasyonunu geliştirmek ve okuyucuların daha fazla içerik keşfetmesini sağlamak için idealdir. Bu özelliği etkinleştirmek için web sitenizi S E O Writing A I ile bağlamanız gerekir. Henüz web sitem bağlı olmadığı için bu adımı atlıyorum. Ancak videonun ilerleyen bölümlerinde nasıl yapılacağını göstereceğim. Dış bağlantılar, makaleye harici bağlantılar eklemek istiyorsanız bu özelliği açabilirsiniz. Önerim bu özelliği etkinleştirmenizdir. Çünkü makaleniz daha bilgilendirici ve kaynaklı hale gelir. İki seçenek mevcut. Custom, belirli bağlantıları manuel olarak ekleyebilirsiniz. Otomatik. Otomatik. S E O Writing A I, makaleniz için otomatik olarak uygun harici bağlantılar araştırıp ekler. Ben otomatik seçeneğini kullanacağım. Web bağlantısını etkinleştirme. Bu özellik yapay zekanın doğruluğunu artırır ve yanlış bilgi üretmesini önler. S E O Writing A I, internette sizin adınıza araştırma yaparak güncel ve doğru içerikler oluşturabilir.
Bu özellik S E O Writing A I'yi diğer makale üreticilerinden ayıran en önemli farklardan biridir. Bu özelliği etkinleştirmek için evet seçeneğini seçin. Kaynak bağlantılarını varsayılan olarak bırakıyorum. Arama kaynağı Search Source olarak gerçek zamanlı haberler, Real Time News seçeneğini bırakıyorum. Çünkü haberlerden veri toplayacaktır. Kaynak tarihini Source Date, tüm zamanlar, All Time olarak bırakıyorum. Belirli U R L'leri hariç tutma seçeneğini kapalı bırakıyorum. Otomatik paylaşım. Bu seçenek tek bir blog yazısından sosyal medya paylaşımları oluşturmanızı sağlar. Tek bir tıklamayla şu platformlara içerik paylaşabilirsiniz. Facebook gönderisi, e-posta bülteni, LinkedIn paylaşımı, Twitter gönderisi, WhatsApp, Pinterest pini. Bu video boyunca blog yazılarına trafik çekmenin bazı yollarını anlatacağım. Dolayısıyla bir blog yazısı oluşturduğunuzda doğrudan sosyal medyada paylaşım yapmak faydalı olacaktır. Evet seçeneğini işaretleyin ve Pinterest için de evet seçeneğini seçin. Sonraki adım şablon düzenleyici Outline Editor. Tüm temel ayarları tamamladık. Şimdi içeriğin şablonunu düzenlemeye geçelim. Makale yazımında şablon outline kullanımı. Şablon outline, makale yazımının en önemli aşamalarından biridir. Makalenin yapısını güçlendirir ve içeriğin daha anlamlı olmasını sağlar. Ancak bu özellik DeepSeek ve S E R modelleriyle çalışmaz. WordPress'e yayınlama. S E O Writing A I'yi WordPress sitenizle entegre edebilirsiniz. Bu entegrasyon sayesinde yapay zeka tarafından oluşturulan içerikleri doğrudan sitenize yayınlayabilirsiniz. Manuel kopyala yapıştır işlemiyle uğraşmadan içerik otomatik olarak web sitenize eklenir. Bunu yapmak için şu adımları izleyin. WordPress sitenize giriş yapın. Eklentiler plugin sekmesine gidin ve yeni ekle, Add New butonuna tıklayın. Arama çubuğuna S E O Writing yazın ve eklentiyi bulun. Eklentiyi yükleyin ve etkinleştirin. S E O Writing eklenti ayarlarına giderek bağlan, Connect butonuna tıklayın. Başarılı bağlantı sonrası entegrasyon sekmenizde web sitenizin eklendiğini göreceksiniz. Tebrikler! Artık makalelerinizi S E O Writing A I üzerinden doğrudan WordPress sitenizde yayınlayabilirsiniz. Örnek olarak oluşturduğum makaleyi demo web sitemde yayınladım ve oldukça profesyonel görünüyor. Google AdSense ile gelir elde edebilir, web siteniz üzerinden affiliate, satış ortaklığı ürünlerinizi tanıtabilirsiniz. S E O Writing A I'nin fiyatlandırması. Peki S E O Writing A I'nin maliyeti ne kadar? Ücretsiz sürüm, beş makale ve yirmi beş bin kelimeye kadar içerik oluşturabilirsiniz.
Tüm diğer özelliklerden de faydalanabilirsiniz. Başlangıç planı aylık yalnızca on dokuz dolar, elli makale oluşturabilirsiniz. Profesyonel plan aylık yetmiş dokuz dolar, iki yüz elli makale oluşturabilirsiniz. Tüm gelişmiş özellikler dahildir. İyi haber! A I Lookup yirmi beş kupon kodunu kullanarak yüzde yirmi beş indirim kazanabilirsiniz. S E O Writing A I, içerik üreticileri için en güçlü araçlardan biri. Yeni özellikleriyle birlikte rakipsiz hale geldi. Siz de yapay zeka ile blog yazıları oluşturma deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla öğretici içerik için kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.